Hey sen, bu dansa bedava sahip olmak ister misin? Bence olmak istersin. İşte bedava sahip olacağın o dans. Merkeze ışınlanıp benim gittiğim yöne doğru gidin ve bu zırhı kiralayın. Sonra evinize ışınlanın ve zırhın özelliğini kullanın. Zırh dans edecektir. Sonra telefon yerine girip avatar yerine girin. Avatar yerinden çıkın. Kendi üstünüze basın, dans yerine basın ve dans aşağıda gösterdiğim yerde bedava bir şekilde o dansa sahip olabileceksiniz.
Ева, я любила тебя. Пусть все будет, как решит монолог твоей души.